Dünyanın her yerine ucuz bilet. Evet, hemen yanımızdan sözü uzatmadan Ersin Bey'e dönelim. Sizi kısaca bir tanıyalım.
Ben Ersin Bozcan. Ee, Antalya'da bu merkez şubemiz, İstanbul Bahçelievler'de bir şubemiz olmak üzere toplam iki şubemiz olmakta. Dünyanın her yerine uçak bileti satmaktayız. Bunun yanında tatil, e, gemi turları, organizasyonlar yapmaktayız. Belirli çalıştığımız, düzenli şekilde çalıştığımız büyük şirketler, büyük firmalar var. Aynı zamanda e, normal olarak e, müşterilerimize yardımcı olmaktayız. Yani özellikle telefonla olarak
İstanbul'da kaç şubeniz var?
İstanbul'da şimdi bir şubemiz var. Bir şube daha yakın zamanlarda açmayı düşünüyoruz. Antalya merkezli olarak çalışıyoruz.
Peki İstanbul'daki şubemizin numarasını verebilir miyiz veya web sayfasını verebilir misiniz?
Tabii, tabii, tabii. Ee, sıfır iki yüz on iki beş yüz beş on sekiz yirmi üç. Biz ucuz bilet konusunda gerçekten çok iddialıyız. Yurt içi ve yurt dışı uçak biletlerini bizden daha ucuza, e, evet,
Bir yerde bulamayız. Peki buradan diyelim Diyarbakır'a veya Malatya'ya, Şanlıurfa'ya gitmek isteyen e, birbirinden değerli izleyicilerimiz olursa, size aramak olursa bilet ne kadar?
evet, evet, evet. Evet, bizi aradıkları zaman biz onlara hangi firmada, hangi zamanda en ucuzsa, en uygunsa onlara onu bulup müşterileri o şekilde yönlendiriyoruz. Ee, biz bunu yaptığımız için bir müşteride memnuniyet oluyor. Sürekli e, artık seyahatlerini bizle gerçekleştiriyor. Bir uçuş yapmadan önce bizi arıyor. Hangi tarihte gitmeliyim, hangi tarihte hangi tarihte olmalı diye biz onları yönlendiriyoruz. Bu konularda faydalı oluyoruz. Aynı zamanda vize işlemleri yapmaktayız. Avrupa, Çin, Uzak Doğu ülkelerine vize almaktayız. Bunun yanında işte tatil, e, uçak bileti, otel, organizasyon işlerini yapmaktayız. Yani sıfır iki yüz on iki beş yüz beş on sekiz yirmi üç sıfır iki yüz on iki beş yüz beş on sekiz yirmi üç.
Numarayı tekrarlar mısınız? Yani peki internet üzerinden e, bilet alma şansları olabilir mi?
Evet.
Örnek diyelim gece yarısı aradı, şube kapalı, nasıl gerekiyor?
Evet, evet, evet. Evet, evet. Uçak al, uçak al nokta com. Ama uçak alın e, L'si iki tane. Uçak al nokta com.
Nokta com.
Evet.
Evet, e, son söylemek istediğim bir şey var mı?
Son söylemek istediğim e, söz, yani insanlar bilet almadan önce bir bizi arasınlar önce. Önce bizi arasınlar, bizden fiyat almadan hiçbir yerden almasınlar. Biz bu konuda iddialıyız. Müşterileri doğru yönlendirdiğimize inanıyoruz. Bu bize devamlılık sağlıyor. Biz de bu devamlılığın verdiği gururla e, yolumuza daha iyi bir şekilde devam ediyoruz. Daha iyi bir şekilde insanlara yardımcı oluyoruz. Bilet almadan önce yine söylüyorum, mutlaka bizi arasınlar. Bizi ararlarsa çok memnun olurlar.
Memnun oluruz.
Yani kendileri memnun kalacaklar. Biz onlara yani gerçekten ilgileniyoruz. Müşterilerimizle onlara çok en uygun Biletleri buluyoruz yani.
Evet Ersin Bey.